Karabük'ün Safranbolu ilçesinde makas atarak trafiği tehlikeye düşüren iki otomobil sürücüsüne 12.878 lira ceza kesilip haklarında adli işlem başlatıldı. Olay, geçen 4 Nisan'da Adnan Menderes Bulvarı Kireçkuyusu mevkiinde meydana geldi. Safranbolu yönüne makas atarak ilerleyen otomobilin sürücüsü hem kendi hem de başkalarının canını tehlikeye attı. 3 şeritli yolda sol şeritten sağ şeride geçip ani bir manevra ile iki otomobilin arasından çarpışmaktan son anda kurtularak geçen sürücü ve onun arkasından makas atarak gelen otomobil sürücüsü başka bir aracın güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntüler büyük tepki toplarken, polis ekiplerince yapılan çalışmada tespit edilen iki otomobil sürücüsüne toplam 12.878 lira ceza uygulandı ve haklarında adli işlem başlatıldı.